Arkadaşlar merhaba. Bugün 4 Haziran Çarşamba. Hepinize iyi günler. Gündeme ait ve şirketlere ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi dün yapılan işlemlerde HSBC tarafına baktığımızda HSBC müşterileri 868 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. HSBC üzerinden dün nette en fazla Türkiye İş Bankası hissesi alınmış. Türkiye İş Bankası'nda net alış 418 milyon TL, Türkiye Garanti Bankası'nda 203 milyon TL, Koç Holding'de net alış 150 milyon TL, BİM Birleşik Mağazalar'da net alış 77,5 milyon TL, Akbank hissesinde net alış 77 milyon TL olmuş arkadaşlar. Dün borsamızda zaten bankalar önderliğinde bir yükseliş vardı. HSBC tarafı da ilk ikide en fazla nette bankalar alınmış. Dün nette en fazla para çıkışı olan hisselerde de Aselsan birinci sırada. Aselsan'da net para çıkışı 372 milyon 917 bin TL. BİM Birleşik Mağazalar'da net para çıkışı 309 milyon 95 bin TL. Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ'de 177 milyon TL. BMC Birleşik Metal'de 158 milyon TL. Derlux Yatırım Holding'de de net para çıkışı 153 milyon TL olmuş arkadaşlar. Dün sizlerle paylaştığım videoda nette en fazla para girişi olan hisseleri de paylaşmıştım. Şimdi dün en fazla düşen hisselerde RAL Yatırım Holding %9.9 hisse düştü. Derlux Yatırım Holding %9.9, Yeşil Gayrimenkul %9.8, Lidya Yeşil Enerji %9.4 düştü. Yeşil Yatırım Holding %8 düştü. Körfez Gayrimenkul %8, Balsu Gıda %8, Yeşil Yapı Endüstrisi %7.9, Destek Finans Factoring %5.9, Case Emtia'da dün %5.9 düştü. Dün en fazla değer kaybeden hisseler bu hisselerde arkadaşlar. Şimdi dün TÜİK tarafından açıklanan verilere göre Mayıs ayında enflasyon %1.53 oranında artış göstererek %2 olan piyasa beklentisine kıyasla çok daha iyimser bir resim çizdi. Buna paralel olarak yıllık enflasyon %37.9 seviyesinden %35.4'e gerileyerek arka arkaya 12. ayda da geri çekildi ve dezenflasyon sürecinin devam ettiğini gösterdi. Yılın ilk 5 ayında gerçekleşen enflasyon oranı ise %15 oldu. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yıl sonu tahmin aralığı %19 ile %29 aralığında. Yani söz konusu bu bant içinde kalınması için Bundan sonraki süreçte kalan 7 aylık süre zarfında ortalamada %1.6 oranında artışlar görülmesi gerekecek. Yani ortalamada %1.6 enflasyon rakamı gelirse her ay Merkez Bankası'nın tahmin aralığında kalınıyor. Özellikle yaz aylarında enflasyon ılımlı bir seyir izlemekte. Haziran, Temmuz ve Ağustos ayları ortalaması %1'in altında, yani tarihsel olarak daha ılımlı seyir izlenen bir döneme girilmiş durumda. Bu sebeple de enflasyona dair riskler hafifliyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bir sonraki para politikası kurulu toplantısı 19 Haziran'da yapılacak. Bakalım bu 19 Haziran'daki toplantıda faiz indirimi çıkacak mı? Morgan Stanley'in de bununla alakalı bir açıklaması var. Bunu da sizlerle paylaşacağım video içerisinde. Bazı kurumlar indirim bekliyor. Bazı kurumlar indirim beklemiyor arkadaşlar. Aylık enflasyonun beklenti altı gelmesiyle hisse senedi piyasası alıcılı seans yaşadı. BIST 100 endeksi dün günü %2.98 yükselişle tamamladı. Bankacılık endeksi dün %5.72 yükseldi. Gayrimenkul endeksi %2.9 yükseldi. Buna karşın yüksek faiz ortamından yararlanan sigortacılık endeksi dün %1.48 düştü arkadaşlar. Dün yine Euro bölgesinde TÜFE rakamı açıklandı. Euro bölgesinde Mayıs TÜFE yıllık bazda %1.9'a gerileyerek hem %2'lik beklentinin hem de Avrupa Merkez Bankası'nın hedefinin altına düştü. Avrupa Merkez Bankası'nın hedefi %2'nin altına düşmekti ve bunu Euro bölgesi başarmış gözüküyor. Böylece Eylül 2024'ten bu yana ilk kez enflasyon hedefin altına indi. Avrupa Merkez Bankası bu hafta 25 baz puanlık faiz indirimi yapacağına ve ilave indirimlerin de mümkün olduğuna dair beklentileri güçlendirdi. Bu sabah yurt dışı piyasalarına baktığımızda yurt dışı piyasalarında risk iştahı karışık. ABD vadelileri yataya yakın ama hafif eksi fiyatlanıyor. Çin tarafı %0.4 alıcılı, Hong Kong %0.7 alıcılı, Japonya'da %0.9 civarı alıcılı işlem görüyor. Bizde de pozitif bir açılış bekleniyor arkadaşlar. Genel piyasa beklentisi bu yönde. Şirket haberlerinde Balsu Gıda %100 iştirakı Balsu Nuts Kuruyemiş ile kolaylaştırılmış usulde birleşme kararı aldığını duyurdu. Denge Yatırım Holding bağlı ortaklığı Denge Film Prodüksiyon, Sinema Televizyon, Reklam Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin tasfiyesine karar verildiğini duyurdu.
Ensari Deri'nin bülten adı Ensari Sinayi Yatırımlar olarak değiştirilecek. Esenboğa Elektrik, elektrikli araç ekosistemine yönelik iki girişim şirketine sermaye artırım yöntemiyle yatırım yapılarak ortak olunmasına karar verdiğini duyurdu. Halkbank'ın haberinde Halkbank 4,5 milyar TL'lik nominal değere kadar olan kira sertifikası ihraç limitini 15 milyar TL olarak güncelledi. Yine Halk Varlık Kiralama, Halkbank'ın kaynak kuruluş olacağı yapıda 15 milyar TL tutara kadar kira sertifikası ihracı kararı aldı. İş girişim Ortopro Tıbbi Aletler Sanayi ve Ticaret AŞ'de sahip olduğu %80.38 orandaki payını 18 milyon dolar bedelle sattığını duyurdu. Koza Altın'la alakalı haberde Koza Altın mahkeme tarafından henüz verilmiş olan nihai bir karar mevcut olmadığından Çukuralan Altın Madeni Kırma Eleme Tesisi projesi kapsamında madencilik üretim faaliyetlerine devam ediyor. Lider Teknoloji sermayesini %300 oranında bedelsiz şekilde sermayesini artırma kararı aldı. Yine tedbir getirilen hisseler vardı. Burçe, İHAS, Uşak ve Y Yapı payları 4 Haziran 2025 tarihli işlemlerden seans başından 3 Temmuz 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Dün 3 şirketin finansalları paylaşıldı. MMC Sanayi 2025 yılı 3 aylık konsolide net dönem zararı 685.000 TL oldu. MMC Sanayi'nin 2024 birinci çeyrekteki net karı 1 milyon 502 bin TL idi. İpek Doğal Enerji 2025 yılı 3 aylık konsolide net dönem zararı 109 milyon 336 bin TL oldu. İpek Doğal Enerji'nin 2024 birinci çeyrekte net zararı 255 milyon 306 bin TL idi. Yine Koza Anadolu Metal 2025 yılı 3 aylık konsolide net dönem karı 254 milyon 933 bin TL oldu. Koza Anadolu Metal'in 2024 birinci çeyrekte net zararı 432 milyon 993 bin TL'ymiş arkadaşlar. Bugün saat 15.15'te ABD tarafında tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Piyasalarda yakından takip ettiği bir veri arkadaşlar. En son 62 bin olarak açıklanan verinin Mayıs ayı için 111 bin olarak açıklanması bekleniyor. Yani bu saatlerde piyasada bir oynaklık olursa anlayın ki ABD tarafındaki veriyle alakalı olma ihtimali yüksek. Bundan dolayı saat 15.15 önemli. Bugün saat yine 16.45'te Kanada Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Beklentiler %2.75 olan politika faizinin sabit tutulması yönünde şekilleniyor. Bakın Kanada'da faizler %2.75 arkadaşlar.
Yine ABD tarafında Trump çelik ve alüminyum ihracatındaki gümrük tarifelerinin %25'ten %50'ye çıkartılması için kararnameyi imzaladı. İngiltere haricinde tüm ülkeler için %50'lik tarife geçerli olacakmış. Yine haberlerde Morgan Stanley'den enflasyon verisi sonrası Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası beklentisi. Morgan Stanley enflasyon verisi sonrası paylaştığı analizde enflasyonda Mayıs ayında yaşanan belirgin düşüşe dikkat çekerek Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası beklentisini paylaştı. Morgan Stanley'in paylaştığı raporda Mayıs ayında hizmet enflasyonundaki ivmenin azalmaya devam etmesi ve kur geçişkenliğinin nispeten sınırlı kalmasıyla enflasyonun belirgin şekilde iyileştiği ifade edildi. Raporda 19 Haziran'da Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan indirim beklenmediği de kaydedildi. Evet, Haziran'da indirim beklemiyorlar faizlerde. Morgan Stanley Temmuz ayında politika faizinin 250 baz puan indirimle %43,5'a çekileceğini öngörürken Aralık ayında enflasyonun %29, politika faizinin de %36 olacağı tahminini paylaşmış. Yani bu Haziran toplantısında faiz indirimi beklemiyorlar. Temmuz ayında indirim bekliyorlarmış. Yine haberlerde İBB soruşturmasında 5'i belediye başkanı 22 kişi tutuklanmış. ABD Başkanı Trump'ın NATO zirvesine katılacağı açıklandı. Elon Musk da Trump'ın vergi ve harcama tasarısını iğrenç bir rezalet olarak nitelendirmiş. Tesla'nın İngiltere'deki yeni otomobil satışları Mayıs ayında bir önceki yıla göre %45'ten fazla düşüş göstermiş. Verilere göre CEO Elon Musk'ın Avrupa'da aşırı sağcı politikaları benimsemesi nedeniyle kısmen pazar payı kaybeden otomobil üreticisi geçen ay İngiltere'de 1758 araç satmış. Geçen yılın aynı ayında 3244 araç satmıştı. Yine de Tesla bu yıl şu ana kadar İngiltere'de en çok satan bataryalı elektrikli araç olmaya devam etmiş. Ama satışlarda da bir önceki yıla göre %45'ten fazla bir düşüş yaşanmış. Evet, en son paylaşacağım haberler bunlar da arkadaşlar. Şirketlere ve gündeme ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.